Çok seven, çok sevecen, bütün huzuru, mutluluğu ailesinin içinde arayan çok farklı bir insan. Hem sanatçı olarak hem baba olarak, aile reisi olarak yani görüyorsunuz insanlar da bütün bizim yaşadığımız bu güzel gururu, acının yanı sıra bu sevinmenin verdiği gururu hepimiz yaşıyoruz. Bize böyle bir gurur bıraktı ama bunun yanı sıra tabii dayanılmaz bir de özlem bıraktı. Çünkü hepimizin ruhunda, hepimizin yetişmesinde, kişiliğinde, aile fertlerini söylüyorum, çok büyük katkıları vardır. Sanatçı olarak da ürettiği eserlerle, oynadıklarıyla, yazdığı senaryolarla, yönettikleriyle de gerçekten insanların kalbinde güzel bir yer edinmişti. Yani şablon bir laf olacak ama acımız sonsuz gerçekten. Yani
Son günlerini çok merak ediyoruz. Çünkü son 10 yıldır kendisiyle pek görüşme şansımız olmuyordu. Uzun zamandır görmüyorduk. Değil mi?
sevmiyordu şey yapmayı, fazla göz önünde olmayı zaten sevmiyordu. Bir de hastalık durumu var tabii. İşte KOAH hastasıydı. Son 3-4 yıldır bayağı işte KOAH yüzünden zorluk çekiyordu nefes almakta. Ama çok iyi bakıldı, çok özen gösterildi. Özellikle kız kardeşim, hepimiz yani çok biraz daha yaşatabilmek için elimizden gelen her şeyi yaptık. Ama mukadderat tabii önüne geçilmiyor işte. Yani son zamana kadar bilinci yerindeydi, açıktı. Her şeyden haberdardı. Yani Beşiktaş'ın maçlarını bile takip ediyordu. Ama tabii o hastalıkta giderek yani hepsinden haberdardı, mutlu oluyordu ama zor nefes alıyordu ve tabii işte yaşın da getirdiği bir takım hastalıklar neticesi işte tabii bu KOAH'nın tetiklemesi, işte çoklu organ yetmezliği, işte bunun neticesinde de 1 Temmuz gecesi saat 11 sularında kaybettik.
En son yine Beşiktaş şampiyon oldu. Tahmin edebiliyorum. Tekrardan hepimizin başı sağ olsun.
Çok teşekkür ederim. Hepimizin başı sağ olsun.
Tamam.
Bütün Türkiye'nin, sinema severlerin başı sağ olsun. Çünkü Türk sineması gerçekten büyük bir sanatçısını, bir çınarını kaybetti. Onun sinemamıza yaptığı hizmetler sadece aktör olarak başarıları değil, yönetmen olarak da kattıklarıyla, eserleriyle bence sonsuza kadar yaşayacak. Çünkü Türk halkının gönlünde ve fikrinde çok güzel bir yeri var.
Hepimizin başı sağ olsun. Hepimizin sonunda gideceğimiz yer Allah'ın emri. Ama her ölüm büyük bir acı geliyor. Tek tesellimiz geride bıraktıkları ve gelecek nesillere olan sözleri. Elbette. Çok. Biz ilk beraber olduğumuz film Hiç Ama ardından sayamayacağım kadar çok film birlikte oynadık. Ve her biri seyircinin sevgisini kazanmış filmler. Bir Ertem Eğilmez ekolü geçti biliyorsunuz sinemamızdan.
Orhan Bey başımız sağ olsun. Birkaç kelime etmek ister misiniz? Birkaç kelime etmek ister misiniz Orhan Bey? Kartal Bey'in cenazesi.
Evet. Şöyle bir başına gidelim de dua edelim önce.
Pardon.
Çok kısa. Böyle durun, böyle durun. Sevgili Tarkan en iyi belleklere yazan biriydi. Son derece önemliydi. Yabancıların tarihini öğrenmekten bıkmıştık. Ama bereket ki Tarkan yetişti, Karaoğlan yetişti, Sezgin Burak yetişti, Suat Yalaz yetişti. Ve tabii ki Kartal ağabeyimiz, üstadımız yetişti. Allah gani gani rahmet eylesin.
Kendisiyle de birçok projede buluşmuştunuz.
Hepimizin başı sağ olsun.
Kendisiyle de birçok projede buluşmuştunuz.
Çok evvel çok beraber çalışmadık ama biz birbirimizi severdik. Bir görüşürdük. Ayrıca o bizim önümüzde bizden daha evvel bu camiada görevini yapan birisiydi. Biz saygı duyarız üstadlarımıza. Saygı duyduğumuz bir üstadımız, abimiz, sanatçımızdı. Allah gani gani rahmet eylesin.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.